Sökme videolarını görmüşsünüzdür. Defalarca anlatmama gerek yok. Şu demir çıkartmadım hiç demiri. Tabi civatalarını söktüm. Bin bir zorlukla da olsa YouTube'da her şeyi dört dörtlük anlatmıyorlar arkadaşlar. Bunun zorluğundan bahsetmiyorlar. Biz bunu temizledik. Gördüğünüz gibi ön göğüsün komple ciğerini söktük arabanın. Durum vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Şu bütün parçaları hep çıkarttık, söktük. Yani kolay değil arkadaşlar. Haberiniz, bilginiz olsun. İki günden beri resmen uğraşıyorum. Evet, kenarına pislikler, tortlar dökülmeye başlandı. Limon tuzuyla karbonat döktük. Sıcak suyla böyle köpürmeye başladı. Sıcak suyu dökünce. Bu V L O marka. Bunun sıfırını almaya kalksak herhalde iki bin T L.